Balık Kokusu kanalından herkese merhaba. Biz gene levrek, çupra, lüfer, kofana avlamaya geldik. Nasibimizde ne varsa. Ben gene her zamanki gibi ilk tercihimi Osaka Karides'ten yaptım. Osaka Karides C27 modeli. Manyağın biri Dalyan Gölü'nün içinde şu an şov yapıyor. Ve diğer tarafa gitti. Saz dipleri, kulaklar, buraları yavaş yavaş deneyeceğiz. Avbadim Ahmet, merhaba de.
Herkese selam. Merhaba.
Biz ava devam edelim. Konuşmayı hiç uzatmayacağım. Eğer balık alırsam görüntüleri paylaşırım zaten. Gerek Instagram kanalımda, gerekse YouTube üzerinden yavaş yavaş da paylaşmaya başlayacağım. Instagram sayfası Balık Kokusu, 2 i ile Balık Kokusu diye. Zaten YouTube Balık Kokusu. Bize rastgele, size iyi seyirler.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. İlk balıkta. Hadi bakalım. Hı? Süzgeç aldım. Teşekkürler bebeğim. Buldum. Yapacağını gene. Bir fotoğraf çeker misin lütfen? Eyvallah kardeşim.
Hadi ilk göz ağrım al da gel. Al da gel. Çocuğum. Kalktır be.
Yanmadı ya.
İleri doğru attırt. O zaman.
Tamam. Ben tanıyayım onu. Sıkıntı yok.
Hayır, sıkıntı değil. Sen bir şey deme. Gel dayısını arıyor. Ondan sonra.
Ahmet aldım. Ahmet aldım.
Ben konuşurum onunla. Sıkıntı yok.
Ya konuşman önemli değil abi. O sıkıntıyı biz çıkıyoruz.
He? Abi ben sıkıntı yok.
Sana bir şey demez. Gider o.
Ben senelik adamlara 50-60 bin liralık malzeme veriyoruz biz. Şey olarak, şirket olarak. İyi mi la bu?
O biraz değil.
Ya bizim tuttuğumuz bir tane burada balıklı abi de.
Of.
95.
Maşallah. Dur, dur. Çek yüzgeci. Ahmet dur kardeşim bir dakika. Ha.
Sakin ol. Tut.
Ay be. Ay gülüm be.
Ah.
Dur.
Var.
Temiz.
Temiz var.
Temiz. Maşallah.
Maşallah abi.
Maşallah. Kardeşim bir daha fotoğraf alır mısın benim? Sana zahmet.
Tamam alırım. Peki.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Maşallah kanka. Buyur kanka.
Maşallah.
İnce abi. Adam bir şey olmasa.
Abim eyvallah sağ olasın. Memnunum yani.
Onları ben bilmiyorum. Ben bilmiyorum.
Tabii. Aldım.
Hadi yavrum.
Aldım. Küçük ama. Küçük küçük.
Ne yapacağım
İp şeyden misneden tutup kaldırır mısın? Standartlara gayet uygun.
Sanmıyorum.
Biraz önce aldığım, ölçtüm. Tam 30 santim geliyor. Ama bizim için ufak. İnşallah büyür de gelir.